Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in 12. cüzünde, bütün cüzlerindeki konuların adeta bir farklısı ama aynı mihveri var. Çünkü Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar insanlar La ilahe illallah Muhammedur Resulullah desinler, bu söylemin de gereğiyle yaşasınlar diye Kur'an-ı Kerim vardır. Bir yerde Musa Aleyhisselam'ı anlatarak bunu ortaya çıkarır Allah-u Teala. Öbür tarafta Nuh Aleyhisselam'ı anlatarak ortaya çıkarır veya hiç isim vermeden Allah'a kulluk yapın der. Ne anlatırsa anlatsın Kur'an-ı Kerim, gaye sen kulsun, seni yaratan da Rabbindir, ilahındır. Gerçeği anlaşılması içindir. 12. cüzünde Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın azametini, büyüklüğünü, ne kadar geniş ilmi olduğunu, o genişliği kullarının asla ölçemeyeceğini, kullarının rızkını Allahu Teala'nın tekeffül ettiğini, aslında rızkı da Allah'ın verdiğini, kulun sadece kargoyu gidip teslim almak gibi özetlenebilecek bir çalışma yaptığını ama rızkın her şeyin Allah'ın elinde olduğunu anlatarak başlıyor ki bu insana iman gerçeğini hatırlatır aynı zamanda. Yani mümin isen böyle düşüneceksin. Sen nesin? Baban ne? Annen ne? Yaşadığın köy ne? Şehir ne? Ülken ne? Dünya ne? Evren ne ki Allah'ın huzurunda, Allah'a karşı diye düşünmemizi istiyor. İman budur. Mümin böyle bir insandır. Allahu Teala'dan da bu güzel teslimiyeti, bu mantıklı hayata bakmayı ve onurlu bir insan olarak yaşayıp mümin bir insan olarak huzuruna çıkmayı bize kolay kılmasını niyaz ederiz. Bu cüzdeki konulardan birisi de Kur'an-ı Kerim'in gücünün kafirlere karşı ortaya konması ve onların haydi siz de Kur'an gibi bir kitap yapın bakalım diye bir düello adeta gösterilmesi vardır. Yani getirin Kur'an gibi, onun gibi bir Kur'an yapın, olmadı bir suresini yapın, olmadı bir ayetini yapın bakalım deniyor. Bu konu konuşulduğunda insan zanneder ki ne olacak, bilgisayarın başına geçerim ben. Ben de 600 sayfalık bir kitap yazarım, Arapça bilen de Arapça yazar bunu zanneder. Mesele öyle mesele değil.
Kur'an'ın konuları sadece bir yazıdan ibaret değil, ortada Kur'an'ın ağırlığını yansıtan, geçmişten, gelecekten, mevcuttan her şeyi insanı zorlayan, yani insan kudretiyle yapılamayacak şeylerden bahsetmesi var. Yani Allah-u Teala evreni yarattığını Kur'an'da anlatıyor. Uzaydı vesaireydi. İnsan ne anlatacak? Yeni bir evren yarattı da mı anlatacak? Yani yoktan ne var edebildi ki insan? İnsan kendisini var edemiyor ki çıkıp Kur'an gibi bir kitap var etsin demek oluyor bu. Bu mübarek cüzde Nuh Aleyhisselam'la ilgili çok geniş 11. cüzü, estağfurullah 12. cüzü konuşuyoruz. Nuh Aleyhisselam'la ilgili çok geniş bilgiler var. Kavmine nasihatleri, yapmayın, etmeyin, iman edin deyişleri var. Ve daha sonra Allah-u Teala'nın emriyle meşhur gemisini yapması süreci var. Ondan sonra tufan süreci var. Tufan neye diyoruz? Yani Nuh Aleyhisselam gemisini yaptıktan sonra bütün canlı, o gün var olan canlı hayvanlardan birer çift, ondan sonra da iman edenlerle beraber o gemiye bindiler. Ondan sonra Allah-u Teala yerden her yeri su çıkarır hale getirdi. Gökten su boşaldı ve dünya adeta göle döndü. O gemide bulunan canlılar hariç bütün canlılar öldüler. Buna tufan deniyor. Bu tufan kıssası Nuh Aleyhisselam'ı anlatan pek çok ayet var. Başka cüzlerde de var, başka surelerde de var. Buradaki en uzun şekilde anlatılmaktadır. Burada Nuh Aleyhisselam'la ilgili anlatılan konulardan biri de oğluyla ilgili konudur. Oğlu Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman etmemişti. Gemiye de dolayısıyla binemedi. Binmedi daha doğrusu, inat etti. Nuh Aleyhisselam oğluna, yavrum gel sen de iman et, bu gemiye bin dedi. Her yer su olacak, helak olacaksın. O cevap olarak yükseğe çıkarım, yüksekte de boğulmam ya der gibi bir üslup sergiledi. Ama Nuh Aleyhisselam'ın bu cüzdeki ayetlerden okuyoruz şimdi. Nuh Aleyhisselam'ın sözü dinlenmedi. Sonra gemi karaya yerleştiğinde, yani tufan bittikten sonra oğlunun cesediyle karşılaştı ve çok üzüldü. Yani ya Rabbi bu benim oğlumdu der gibi oldu. Allah-u Teala kafirden sana nesep olmaz, evladın olmaz gibi onu uyardı. Bu uzun uzun Kur'an-ı Kerim'in 12. cüzünde zikredilmektedir. Arkasından Hud aleyhisselamın kıssaları geliyor aynı cüzde.
Onun kavmine ne kadar nasihat ettiğini, istiğfar edin, tövbe edin de Allah size güç kuvvet versin, aklınızı başınıza alın diye nasihat ettiğini ama kavminin onu ısrarla yalanladığını, iman etmediklerini ama Hud aleyhisselamın kavmine ne kadar merhametle davrandığını Kur'an-ı Kerim anlatıyor ve genel olarak da peygamberlerin bir görev, saat 8-5 arası görevini yapan memur gibi değil, merhametle kavmine yanaşan bir uslupla peygamberlik görevini icra ettiklerini Allah-u Teala anlatıyor. Ardından Şuayb aleyhisselam geliyor. Onun kavmine nasihatlerini görüyoruz ve ekonomik konulara ait nasihatler var. Böylece ayetler ekonominin hayatın içinden ne kadar canlı bir bölümü temsil ettiğini müminlere anlatmak durumunda oluyor. Musa aleyhisselamın Firavun'la mücadelesine dair konular yine 12. cüzün ayetleri arasında var ve kıyamet gününe ait görüntüler görüyoruz. Kıyamet günü ne olacak, nasıl olacak bakıyoruz. Allah-u Teala bu cüze bu ayetlerden koymuş. İyi kulların ve kötü kulların akıbetinin kıyamet günü ne olacağı anlatılıyor. Ve Allah-u Teala bizzat peygamberine istikamet üzere olmasını, yani müminlere söylemiş oluyor ve sabırlı olmalarını Allah-u Teala buyuruyor. Ve 12. cüzün içinde Yusuf aleyhisselam suresi var. Yusuf aleyhisselam suresi demek, yani onun anlatıldığı konular demek, rüyanın gündeme gelmesi demek. Yani rüyanın ne kadar insanla iç içe bir konu olduğunu, haset konusunu, ondan sonra insanın ne kadar iyi bir aile kurarsa kursun, o aile içerisinde imtihanın bitmeyeceğini, kardeşler arası sorunlar, eşler arası sorunlar, ailenin dışarıyla sorunları, bunların hepsinin insanın kaderi olduğunu Allahu Teala özellikle bu cüzdeki Yusuf Aleyhisselam suresinde önümüze koyuyor. Ve bildiğimiz Yusuf Aleyhisselam kıssası bu cüzün son bölümlerinde anlatılmış oluyor. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın işte rüyadan sonra kardeşleri tarafından götürülüp kuyuya atılması, ondan sonra Mısır'a geri işte kuyudan kurtarılıp Mısır'a götürülmesi, Mısır'da birinci adam, yani kraldan sonra birinci adam olan Aziz onun adı, Aziz denen adamın evine bir köle olarak götürülmesi, orada başına gelenler, Züleyha ile yani onun karısıyla yaşadığı olaylar, oradan hapse düşmesi, bu bildiğimiz olaylar da 12. cüzün konuları arasında yer alıyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.